Bu İhlas Risalesi'nin başında 111 4444 bir çizgi üstünde omuz omuza verseler diyor ya. 4 tane 4 ayrı ayrı olsa 16 kıymeti var. Bir çizgi üstünde omuz omuza verseler 4444. Sır o çizgide. Sır o çizgide. Başından beri sır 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 diyor ya, sırrı uhuvvet ile, sırrı teşkü meskayı, orayı oku.
Emval-i uhreviyede sırrı ihlas ile iştirak.
Sırrı ihlas. Herkes ihlası bulabiliyor yani. Herkes ihlası bulabiliyor. Kafir de ihlaslı oluyor. Yani zaten baştan söyledi, ehli dalalet ihlasta, harekete ihlası kazanıyorlar ve kuvvet kazanıyorlar diyor ihlastan. Yani ihlas bir cevherdir. Aynen bir silah gibi. Mükemmel bir silah gibi. Kimin elindeyse onun menfaatine iş görüyor. İhlas öyle bir şey. Müminde, Müslümanda olmak şartı yok ihlasın. Herkeste olabilir ihlas. Bizde olduğu zaman menfaat temin edecek olan nedir? Sırrı ihlas. Yani çizgi, mürşit, teveccüh edilen nokta, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili. Hazreti Üstad berhayat iken Hazreti Üstad. Ondan sonra gizliliğe geçti bu iş. Cemaat bir kişi üzerinde ittifak etmediğinden gizliye geçti. Yani bugün Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin bir mümessili var. Bir insandır o. Bir mümessili var. Sensin, odur, odur. Risale-i Nur camiasında birisidir o. Sır bu işte. Sır bu. Biz şimdi o sırrı kabul etmişiz Aczmendiler olarak. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilini kabul etmişiz. Geldi gitti demiyoruz. O sırrı kabul etmişiz. Ve o sır birleştirici, hedef tayin edici ve teşvik edici mahiyettedir. Manevi olarak. Manevi olarak. Yoksa ihlası, yani ihlası kazanmakta kafir Müslüman farkı yok. Kadın erkek farkı yok. Çocuk büyük farkı yok. Yok o. Herkeste o ihlas olur.
Yani şimdi Ebu Cehli layını düşünün. Lanetullahi aleyh. İbn Mesud Hazretleri radıyallahu anh bu göğsüne çıkmış. Alttan ağır yara aldığı için hareketsiz vaziyette. İbn Mesud da gayet cisim itibariyle ashabın en küçüğü. Diyor ki bana söyle hangi taraf kazandı? Melun. Diyor ki azabın ziyade olsun. Hazreti Muhammed kazandı sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki ona de ki bugüne kadar ona karşı kinim bir iken şimdi 1000 oldu. Ey diyor, ey koyun çobanı, benim kafamı kestiğin zaman göğsümün üzerinden kes ki kafam heybetli görünsün. Bu ihlas değil de nedir arkadaşlar? He? Bu ihlas değil de nedir? Yanlışa giden bir ihlas. Küfre hizmet eden bir ihlas. Şu samimiyete bak sen. Şu ciddiyete bak. Şu davasındaki sadakate bak. Ama kötü. Ayrı mesele. Kötülük ayrı. Rivayet edilir ki Hazreti Mevlana asılmış bir adam görür. Bu ne için asmışlar bunu der. Diyorlar ki efendim bu huyundan vazgeçmedi, hırsız. En nihayet çare bulamadılar, astılar. Gidip ayağını öpüp geçiyor. Üstad diyorlar biz ne olduğunu sana söyledik. <laughs> Sen bunun ayağını öptün. Sadakatinin ayağını öptüm diyor bunun. Kellesini verene kadar hırsızlıkta sebat etmiş. Sebat ayrı bir özellik yani. İhlas ayrı bir özellik. Şimdi sırrı ihlas ile herkeste ihlas var. Sır ne? Ha bu sırrın üzerinde durması lazım Risale-i Nur talebelerine. Bu sır ne? Bu sır o çizgidir işte. Ayrı ayrı 4 tane 4 olsa 16 kıymeti var. Bir çizgi üstünde omuz omuza verseler 4444 eder. Tarih Risale-i Nur'un başında, İhlas'ın başında okuduk. İşte o çizgi birliği temin eden, teveccühü bir noktaya döndüren, hedefi, istikameti şaşırttırmayan, o Üstad zamanında üstattı. Üstaddan sonra Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilidir. Bunu kabul etmeyen kendi kendine ihlaslı olur. Yani ihlas dediğim gibi cevherdir yani. İhlas, herkes kazanabilir bunu. Herkes kazanabilir.
Hatta bir sır var, onu söylemek istemiyorum. Bu kadar ciddi bir meseleye. Kadınlar o ihlası çok çabuk yakalıyorlar. En basit şeyde tam ihlas yakalıyor. İnce hissiyatları var, o ihlası tam yakalıyor. Onu yakaladığı için karşıdaki kocasını müthiş mağlup ediyor. İhlası yakalıyor çünkü orada. Onlarda o kabiliyet var. Şimdi <laughs>
Bize söyleyin, biz de kullanalım efendim.
efendim
Bize söyleyin, biz de kullanalım onu.
kullanamazsın. Cevher meselesi. Erkeklerde o yok. Şimdi ihlası herkes kazanır. Sırrı ihlası herkes kazanamaz. Yani sır birinin adına ihlas. Birinin adına kuvvet. Birinin adına hareket. Şimdi mesela bazı zatları görüyorum. Allah razı olsun. İslami noktada heyecanlı, güzel, hoş cihatlar yapıyor, söylüyorlar insan tövbe. Kendi başına. Kendi başına. Netice vermesi mümkün değil. Bağlılık yok. Bir yere bağlılığı yok. Kendi kafasından bulduğu şeylerle devam ediyor. Risale-i Nur talebeleri bir yerin sahibidir. Ya bir sahibin yeridir. O Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilidir. Ona bağlılıkla ihlas olursa kıymet kazanıyor. Sadakat varsa sadakat kazanıyor. Gayret varsa gayret kazanıyor. Ona bağlılıkla bu değer kazanıyor. Yoksa herkeste var bu. Herkeste var. Dikkatinizi çekerim yani. Şaka değil. Adam batıl bir yolda almış silahı, canını veriyor. Bunun adı nedir? Sadakat değil mi? İhlas değil mi? Canını veriyor. Kolay değil o iş. Ölümün üzerine gidiyor. Batıl. Batıl ama sadakat. Sadakat. İhlas. Ama mesnedini bulmadığından kendiyle bağlı, öldü mü gitti. İşte burada bahsettiği bu sır, bunlar şahs-ı manevinin mümessiline irtibat manasındadır. Tekrar oku, sırrı ihlas ile.
Sırrı ihlas ile iştirak.
Ha. Nasıl iştirak edecek bu harekete, bu davaya? Sırrı ihlas ile. Üstadının, efendisinin sırrını taşıyan bir ihlas ile o işe girecek. Teveccüh noktası var. Teveccüh noktası var. Bağlılığı var. Biatı var. O sırrı ihlas ile iştirak. Öyle mi? Evet.
Ve sırrı uhuvvet ile tesanüt.
Sırrı uhuvvet ile tesanüt. Allah razı olsun, Allah ona rahmet etsin. Hulusi Bey öyle emretmedi mi? Bu işin birinci adamı. Ben size bir sır söyleyeceğim. Var mı orada? Ben size bir şey söyleyeceğim. Bir sır ifşa edeceğim. Muhabbet inkişaf etmezse bir nur talebesinde, muhabbet inkişaf etmezse o şahs-ı manevinin mümessilinden ona feyiz gelmiyor. Feyiz akmaz ona diyor. Buldun mu?
Evet.
Hı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir sır söyleyeyim mi? Nur talebesinde uhuvvet ruhu gelişmezse, o nur talebesinde marifet sırrı da gelişmiyor, açılmıyor. Çünkü uhuvvet, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin ruhu manevisi hükmündedir. Uhuvvet, davanın kayyumu manasındadır. Uhuvvet, ruhu çökünce Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine de alakadarlık noktasına gelen füyüzat artık gelmiyor.
Tamam. Alakadarlık noktasından meydana gelen füyüzat artık gelmiyor. Evet.
Risale-i Nur talebesi Risale-i Nur'u okuyor, malumatı artıyor fakat marifeti, istikameti ve ihlası artmıyor.
Artmıyor. Sebebi irtibat yok, şey yok. Yani teveccüh ettiği bir nokta yok. Muhabbet bir hedef istikamet, bir yere bağlılık itibariyle değil. Muhabbet herkeste var. İhlas herkeste var. Ama bizim ihlasımız sır dediğimiz sır ihlas, o teveccüh edilecek noktaya bağlılık itibariyle olan ihlastır. Yoksa bir kıymeti yok. Yoksa bir kıymeti yok. Sadakatte, yani kıyas çok kötü bir kıyas ama sadakatte Hazreti Ebu Bekir Sıddık'la Ebu Cehl-i Lain arasında bir fark yok.
İkisi de nihayet sadık. Sıddıkiyet'in son noktasında. Birisi istikametini bulmuş, efendisine olan muhabbeti itibariyle bir sıddıkiyeti var. Biri kendi başına, kendi Nemrud'una, kendi enesine, kendi gayesine hizmet eden bir Nemrut. Aradaki fark bu. İhlas, tesanüt, muhabbet bir yere bağlılık itibariyle olmasa hiçbir kıymeti yok. Hiçbir kıymeti yok. Aynen bir çizgi üstünde omuz omuza gelmeyen dört tane dört gibi. Biri orada, biri burada, biri şurada, biri şurada. Kaç var? İşte 16 tane toplam itibariyle 16 eder. O kadar. Ama bir çizgi üstünde omuz omuza geldiler mi 4444 eder o. Kutsiyet de bu işte. Kendi gücünün 1000 misli, 10.000 misli iş görür. Kutsiyet bu. Sen burada iki kişinin arasında muhabbet noktasında ya da bir ders sırasında bir laf, bir söz söylersin. Bakmışsın ki Türkiye'de herkesin ağzında o söz söylüyor. Kutsiyet bu işte. Bu kutsiyet. Evet, tekrar oku orayı.
Enval-i uhreviyede sırrı ihlas ile iştirak ve sırrı uhuvvet ile tesanüt ve sırrı ittihat ile teşrikul mesai. Sırrı ihlas ile iştirak ve sırrı uhuvvet ile tesanüt ve sırrı ittihat ile teşrikul mesai.
Bu olursa bundan sonrakiler olur. Sır olmazsa bundan sonrakiler olmaz. Bundan sonrakiler nedir?
O iştirak-ı amelden hasıl olan umum yekun ve umum nur her birinin defteri amaline bir temamiha gireceği. Ehli hakikat mabeyninde meşhud ve vakidir. Ve vüs'at-ı rahmet ve kerem-i ilahinin muktezasıdır.
Evet. Eğer bu iştirak-ı emval düsturundan istifade etmek istiyorsan, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline biat edeceksin, teveccüh edeceksin. Biat edeceksin. Ben şahsım itibariyle 1975'ten beri biatlıyım. Aczmendiler de herkes girdiği andan itibaren biatlıdır.
Herkes bu davaya girdiği andan itibaren bizim evradımızda vardır. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline ittiba edip ona biat ediyorum, biatımı tecdid ediyorum diye her akşam veya günün herhangi bir saatinde biatımızı tecdid ediyoruz. Onun için sırrı ihlas bizde varsa ihlas sırrı ihlastır. Onun için iştirak-ı emmal-i uhreviye düsturuyla herkesin kazancının tamamı bir kişiye veriliyor. Her bir kişiye veriliyor. Her bir kişiye. Bu sır olmazsa bu olmaz. Orada püf nokta sırdır. Sır. Sır, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilidir. Bugün herhangi bir kimse üzerinde ittifak edilemediği için, Nur cemaati etmediği için gaybidir, gıyabidir. Bu şeriatta yeri var, hem caizdir hem sahihtir. Gıyabi biat hem sahihtir hem caizdir. Sual var mı? Evet. Buyur.
Efendim, ihlası nispetinde bir insan, bir nur talebesi gıyabi biat ederse ya, hakikati bulabilir mi?
Bulur tabi. Zaten bulmuş oluyor. Hakikat o zattır. Biz hakikat nedir yani? Hakikat o zattır. Kainatta kutbu azamdır. Dairemizde Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilidir. Hakikat odur. Onu tanıdıysa zaten hakikattir. Ne yapsa hakikattir. Hayırlı işlerde. Onu tanımadı mı göğe çıksa beş para etmez. Kendi kendine bir şeyler yapmış olur yani. Elbette öyle.
Yani efendim daha ziyade onu bulabilir mi? Böyle gıyabi biat eden samimi ihlas ile yani.
Bulmayı sen bulabildin mi? Sen 30 senedir, 40 senedir bu işin içindesin. Biz bulma niyetimiz yok. İttiba, tabi olma, biat etme. Esas itibariyle odur. Biat ettin, buldun. Ama Ali, ama Veli, ama Hasan. Biz o zatı gıyaben kabul ettik, biat ettik, biatımızı her gün tecdid ediyoruz. Bulduk tabii. Biz hayale mi yapıyoruz? Ne zannediyorsun? Elbette bulduk. Ama bugün zahir değil, açığa çıkmış değil çünkü ittifak mümkün değil üzerinde. Onun için şimdilik kayıp, kayıpta. İnşallah yakın zamanda bu ortaya çıkar Allah'ın inayetiyle. O zaman da dayak bahse konu olur. O zaman Hazreti Zopa çalışır yani.
Şimdi gıyabi biat etmeyenler o zaman biraz zopa yerler yani. Öyle zannediyorum. O zatın işine karışmayayım da. <laughs> Ben biraz zopa taraftarıyım onun için. Evet. Biz aynen kardeşimiz gibi, senin gibi, onun gibi kesin bildiğimiz bir zata biat etmişiz. Bizim şüphemiz yok, endişemiz yok. Ama bugün için hikmet olarak bilinmemesi lazım, bilinmiyor. Ama hiç şüphesiz o zata biat etmişiz biz. Şüphe yok o işte. Sualler, Misbah-ı iman. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Efendim o zaman ihlas, muhabbet diyebilir miyiz? İhlas ayrı bir cevher. İhlas ayrı maden. O nereye girse güzel ediyor. O ihlas kafirde de güzel, müminde de güzel, her yerde güzel. Muhabbet de öyledir. Bunlar istikametin bulunca ayrı ayrı şeyler. İhlas muhabbet değildir. Muhabbet de ihlas değildir. Ayrı ayrı şeyler. Ama birbirine bağlı. Birbirine bağlı. Birbiriyle alakadar. Ama sınıfları ayrı ayrıdır bunların. Aynı değil yani.
Efendim ihlasa samimiyet diyebilir miyiz?
Ulan nedir Beni İsrail gibi sarı mı olsun? Tamam sarı olsun. Kaç yaşında olsun? Şu yaşında olsun. Peki. Boynu böyle mi olsun? Olsun. Neredeyse diyor şeyi kaybedeceklerdi. Sual, sual, sual. Sen hocasın, sen bana soruyorsun. Herkes sana soruyor. Sen bana mı soruyorsun? Karıştırma işi şimdi. Bana kolay sual sor ki ben cevap vereyim. Herkes diyor ki ula bu hoca her şeyi biliyor. E sen şimdi karıştırıyorsun. Ne dedin sen?
İhlas samimiyet, samimiyet diye tabir edebilir miyiz?
Değil. Değil. Yani samimiyet onun bir şubesi olabilir de ihlas ayrı. Samimiyet bir girişgah olabilir yani bir kapı olabilir, bir giriş yolu olabilir ama ihlas ayrı bir şey. Meryem Aydın, selamun aleyküm, aleyküm selam. Efendim şahs-ı manevi kim? Şahs-ı manevinin mümessili kim? Ayrı ayrı zatlar mı oluyor? Hayır, aynı adam. Şahs-ı manevinin mümessili. Şahs-ı manevi demiyorum zaten. Şahs-ı manevinin, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili. Tabir bu.
Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili. Biz buna biatlıyız. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili. Gıyabi biatlıyız. Şeriatta yeri var bunun. Şeriatta yeri var. Gıyabi biat sahihtir. Evet. Ümmü Hasan. Videolarınızda Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili dediğiniz kişi Hazreti Mehdi olarak algıladım. Doğru mu? Doğru değil. Sen ne karıştırıyorsun? Ne karıştırıyorsun? Hasan da Ali'ydi, Hüseyin'di. Gıyabi biat ettin mi? Mehdi ise Mehdi, İsa ise İsa, Ali ise Ali. Ne karıştırıyorsun yani? Ne karıştırıyorsun? Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline biat edilecek. Bir daha tekrar edeyim mi? Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline biat edilecek. Yoksa yaptığın bütün hizmetler şahsında kalır. Kül teşkil etmez ve iştirak-ı amal-i uhraviye düsturundan da istifade edemez. Cemaat başıboş değildir. Risale-i Nur cemaati başıboş değildir. Herkes istediği gibi o at oynatamaz. Şimdilik o zat, üstadımızın vefatından sonra bir kişi üzerine, bir zat üzerinde ittifak edilemediğinden dolayı cemaat dağıldı. O da ayrı bir hikaye. Onun için bu gıyabi, gizliliğe geçti. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili diye bir zat bugün vardır, hayattadır. O vefat etse onun yerine birisi gelir mutlaka. Biz ona biatlıyız işte. Çizgi de odur, sır da odur. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Daha ihlası ve ihlasın sırrını idrak edememişken Risale-i Nur'da ihlası etem kavramıyla karşılaştım. İhlas-ı etem nedir? İhlas-ı etem tamama ermiş ihlas demektir. Sen parçasın, tamam nere? O zat. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessilidir. Tamam olan o zattır. Sen bir parçasın. İhlas-ı etem dediği zaman sen ona amelini yapıştırmış olursun. Niyetini, ihlasını yapıştırmış olursun. O zaman değer kazanır.
Selamun aleyküm, aleyküm selam. Üstad'dan sonra bir kişi seçilmediği için Risale-i Nur şahs-ı manevisini temsil eden muayyen bir şahıs yok görünüyor. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili bir gün bir talebe seçilecek ya da tayin edilecek mi? Hayır, hayır. Bundan sonra o işin anası ölmüş. Şu anda 28 tane, 30 tane Risale-i Nur'da Kutb-ı Azam var. Hiçbirisi birine eyvallah etmez. Onun için o gün geçmiş artık. Biz manevi biat ediyoruz, manevi. Maneviyat şaşmaz. Yani Allah şaşırmaz haşa. Bu işin hakkı, yani bu işe münasip olan kim ise Allah-u Azimüşşan onu vazifelendirmiştir. O manevi zata biat ediyoruz. Manevi zat dediğim yani bilinmemesi noktasına, yoksa o şahıstır yani. Şimdi bizim şeyde var ya istişare, mistişare bilmem ne.
Şahs var. Şahs var.
Yani şahsı manevi bilmem ne, öyle değil yani, şahıs var.